Hepinize merhaba arkadaşlar. Mikro Orijinal Yayınları'nın sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında sizlerle beraber 28. videodayız. Sayfa 86'dan devam ediyoruz. Şimdi gençler, şu anki konumuz ondalıklı sayılar. Peki bu ondalıklı sayılarda bize paydası 10, 100, 1000 gibi onun pozitif tam sayı kuvveti olan rasyonel sayılara ondalıklı sayı denir diyor. Şimdi bu tanım ne demek? Bak 1000, 100, işte 1000 gibi falan diyor ya. Bunlardan ziyade gel ben sana sayı olarak bunlar nasıl gösterilir onları göstereyim. Daha rahat anlarsın bence. Şimdi gençler 0,7 dediğimiz şey aslında virgülden sonra bir tane basamak var sadece. Virgülden sonra bir tane basamak olduğuna göre 1 ve bir tane 0 anlamına gelen 10. Yani bu aslında 7 bölü 10 demekmiş. 0,13 diyor. Ne yapıyorum? Virgülden sonra iki tane basamak olduğuna göre iki tane sıfırlı sayı istiyorum. Yani bölü 100 olacak. Sayı ne? 13. O zaman 13'ü yazacaksın. Peki sadece şu şekilde yazsaydım 1,21 bunu deseydim ne olacaktı? Virgülden sonraki iki basamak olduğu için bölü iki tane sıfır olan 100 anlamını yazacaksın ve sayının tamamını yazacaksın 121. O zaman şunu şu şekilde düşünebilir misin? Bütün sayıyı yaz, virgül yokmuşçasına yaz, bölü de virgülden sonra kaç tane basamak var? O kadar sıfırlı sayı yaz. Bir basamak varsa 10, iki basamak varsa 100, 3 basamak varsa 1000 şeklinde yazman gerekiyormuş. Hadi gel sorulara bakalım, daha iyi anlayacaksın. Şimdi sana diyor ki 1,6. Ne dedim sana? Sayının tamamını yaz ve virgülden sonra sadece bir tane basamak var. O yüzden bir tane sıfır olan 16 bölü 10 diyeceksin. Sonra B şıkkına baktığın zaman sayının tamamını yaz. 517 bölü virgülden sonra 1, 2 olmak üzere 2 basamak var. O yüzden 100 diyorsun. C şıkkına geldiğimiz zaman sayının tamamını yaz. 108 ve virgülden sonra 1, 2, 3 basamak olduğu için 3 tane sıfıra sahip olan sayı 1000 olacak. D şıkkına geldiğim zaman sayının tamamını yazdım. 2014 bölü virgülden sonra kaç basamak var? 1, 2, 3 basamak var. O zaman 3 tane sıfırlı sayı olan 1000 yazacaksın. Sayıları nasıl yazıldığını anladığını varsayıyorum. Hemen alttaki alıştırma örnekleriyle de anladığını bana gösteriyorsun. Yorumlara da hocam yaptım diyorsun. Şimdilik kendine iyi bak. Bay bay.